İnşaat ve dekorasyon alanında kırk yılı aşkın tecrübeye sahip bir firmayı getiriyoruz ekranlarınıza. iki bin on beşten bu yana faaliyette olan firmanın öyküsünü Yönetim Kurulu Başkanı sizler için anlattı. Gelin hep birlikte izleyelim. Sevgili izleyiciler, sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu durağımızda inşaat konusunu ele alacağız. Yanımızda konuğum Baran Özkan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çalışmalarınıza değinmeden önce öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Baran Özkan, bin dokuz yüz doksan Van doğumluyum. Ee, akademik geçmişimde inşaat mühendisiyim. Ee, inşaat sektöründe bulunuyoruz. Ee, uzun yıllardır.
Peki sizi bu alana iten kıvılcım nedir? Serüven nasıl başladı?
Şöyle biz aslında e, ikinci kuşağız. Bundan öncesinde e, babam uzun zamandır çalıştı. E, akabinde e, akademik olarak ben başladım. E, bayrağı ondan devraldık. Merak konusuna gelecek olursa e, ilk etapta küçük yaşlarda babamla beraber gittiğimde şantiyede hep bir özenmem oldu. Ondan sonra e, mesleği, mesleğimi inşaat mühendisi olarak yaptım. E, bu süreçte böyle başladı.
Şimdi köklü bir firmasınız.
Evet.
Bayrağı babadan teslim aldınız. Peki kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz?
Evet. Şöyle ikinci kuşakla beraber kırk senedir inşaat sektöründeyiz.
Peki inşaat sektörü deyince aklımıza birçok şey gelebiliyor aslında. Siz bu alanda hangi hizmetleri sağlıyorsunuz?
Şöyle Türkiye piyasasında vizyon olmuş e, büyük firmalara biz partnerlik yapıyoruz. Yani bir nevi alt, e, alt yüklenici olarak görev yapıyoruz. İşlerimizi genelde e, dekorasyon ağırlıklı, e, tabiri caizse inşai kelime olarak e, ince işlerin tamamını biz yapıyoruz.
Peki bu zamana kadar imza attığınız projelerden izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
E, tabii ki biz e, ilk olarak e, bundan ilk Türkiye'nin ilk e, büyük kentsel dönüşümünü yaptık. E, Ataköy'de başladı. Babadan başlayan bir şey. Bizim kuşakta ise ilk pro-, ilk projemiz Bursa'daki marka A V M'miz oldu. Ondan sonra Türkiye'de vizyon olmuş Taksim Camii, e, konsept konut e, dediğimiz projelerde yaklaşık on dört tane projeyi teslim ettik.
Şimdi işinizi sevdiğiniz aslında gözlerinizden belli oluyor.
Evet.
Her sorduğum soruya gözleriniz için gülerek cevap veriyorsunuz.
Evet.
Sizi işinizde motive eden unsurlar nedir?
Çünkü her bir projeye biz e, kendimizin aile bireyi olarak görüyoruz. Yani bir projeyi biz ailemiz olarak gördüğümüz için e, ciddi emekler söz konusu oluyor. Dolayısıyla her projeden bahsettiğimizde biten bir proje olduğunda e, duygulanmamak elde değil. Ve mutluluğunu da yaşıyoruz, gururunu da yaşıyoruz.
Şu anda devam eden büyük bir projeniz var aslında. Yeni başlayacaksınız daha doğrusu.
Evet.
Ondan birazcık izleyicilerimize bahsedelim mi?
Tabii ki şu anda hali hazırda bulunan projelerimizin haricinde yeni e, sözleşmesini imzaladığımız E, Nişantaşı'nda e, çok vizyon bir proje olan e, Nişantaşı Koru'ya imza attık. E, te-, firmalar e, bizi tercih etti. Bunun da haklı ve gururunu yaşıyoruz.
Peki projelerinizde nasıl bir yol izliyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Şöyle, daha çok biz konut ve e, sosyal alandaki projeleri yaptığımızda daha çok kişilerin mutluluğundan besleniyoruz. Onları mutlu ettiğimizde e, biz de mutlu oluyoruz. E, onlara böyle ihtiyaçlarını karşılayacak, e, insanların yuvası, yuvam dediği şeyi e, biz de o şekilde benimseyip güzel bir projeler çıkartmaya çalışıyoruz.
Aslında inşaat deyince iş güvenliği ön plana çıkıyor. Siz bu güvenliği nasıl sağlıyorsunuz?
Evet. Şöyle halihazırda bizim dört yüzün üzerinde teknik e, personelimiz ve e, sahada çalışan personellerimiz oluyor. İş güvenliği olmazsa olmazımız. E, İş güvenliğine önceliğimizi veriyoruz ve bunu yaparken de her şantiyemizde iş güvenliği uzmanlarımız, e, iş yeri hekimlerimiz ve bunlara e, partnerlik yapan birçok teknik personel bulunduruyoruz.
Şimdi bu işe atılmak isteyen birçok genç var. Onlara tavsiyeleriniz nedir?
Evet. Onlara tavsiyem e, görselliğe dayalı ve aynı zamanda ihtiyaca yönelik e, gerekse dekorasyon, gerekse taahhüt işleri gönül rahatlığıyla yapılabilir. Seviyor, seviyorsa o işi e, gönül rahatlığıyla yapabilirler. Yani
İşin uzmanı olarak size şunu sormak istiyorum. Türkiye'de inşaat sektörünün içinde olmanın avantajları veya dezavantajları nedir?
şöyle, Türkiye dediğiniz e, aslında inşaat dünya, global pazarda, dünyada zaten dünyanın ilk üçüne giren bir e, ülkeyiz. Çin'den sonra Türkiye olarak biz e, bayrağı devralıyoruz. Uluslararası firmalarda ve gerekse yerel yerlerde e, Türk firmalarına öncelik veriliyor. Çünkü burada Türk işçinin e, kalitesi ve e, bu çok geçmişe dayalı olduğu için, e, geçmişten gelen bir süren olduğu için artık işin e, kalfalık kısmı geçmiş. Artık Türkiye inşaat sektöründe e, dünya piyasasında usta rolü üstlenmekte.
Şimdi profesyonel bir çalışma grubuyla işlerinizi devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Ekip arkadaşlarınızla es geçmek istemiyorum. Onlardan birazcık bahsedelim mi?
Tabii ki. E, bizim e, her şantiyemizde bulunan teknik personelimiz, ofis ofiste çalışan arkadaşlarımız ve her e, kısmında çalışan e, tabiri caizse ustalarımız, e, bu ciddi bir ekip işi. E, geceli gündüzlü çalışmadan doğan bir şey. Emekler çok üst düzey. Bunlara da e, buradan teşekkür etmek istiyorum. Daha nice projeler diliyorum beraber.
Şimdi rekabetin oldukça yüksek olduğu bir sektörün içindesiniz.
Evet.
Peki diğer firmalardan ayıran unsurlar nedir sizi?
Şimdi öncelikle e, diğer firmalardan bizi ayıran özellikleri bahsedecek olursak, bir kere e, yapmış olduğumuz, yani yaptığımız, yapacağımızın garantisi terimini biz uyuyoruz. Öncelikle bir firmaya gittiğimizde o size daha önce yapmış olduğunuz e, işleri görmek istiyor. Bizim bu konuda birçok tecrübemiz olduğu için e, Ve bunlar e, hakikaten Türkiye piyasasında bilindik projeler. Avrupa'nın en büyük konsept projesi, Avrupa'nın en büyük konut projesi, Avrupa'nın en büyük otel ve kongre merkezi. İşte hep enlerin olduğu e, projelerde yer aldık. Şu anda dünyanın en büyük ikinci kentsel dönüşümü ve Türkiye'nin en büyük e, kentsel dönüşümü olan Antalya kentsel dönüşümünün en büyük e, tabiri caizse alt yüklenicisiyiz. Ve bu konuda hem gerek işverenimiz hem gerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız ve gerek Büyükşehir Belediye'miz bu konuda bizden memnuniyetleri söz konusu ki biz şu anda beş senedir orada hizmet etmekteyiz. Ve e, projemizin tamamı inşallah en yakın zamanda da teslim edeceğiz.
Peki daha çok müşteri kitlenizi kimler oluşturuyor?
Müşteri kitlemizi e, daha çok aile bireyleri şey yapıyor. Çünkü biz e, projeye başlarken e, işverenimiz müşterisinin e, eline anahtarı bırakana kadar her zaman onların yanında oluyoruz. E, hemen işimizi yapıp sırtımızı dönmüyoruz. Son ana kadar onlarla beraberiz ve e, dairesini teslim alan müşterinin mutluluğunu paylaşıyoruz.
Bugünden çok bahsettik. Birazcık gelecekten bahsedelim. Gelecekte markanızı nerede görüyorsunuz?
Biz e, Türkiye'de öncü firmalardan biri olmak istiyoruz. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz. Firmamızı gelecek e, on sene içinde Türkiye piyasasında herkesin bildiği bir firma haline getireceğiz, marka haline getireceğiz.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Geçtiğimiz pandemi döneminde e, biliyorsunuz e, çok ciddi sıkıntılar oldu ülkemize. Gelecek yıl içinde, bu yıl içinde sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum.
Çok teşekkür ederim Baran Bey, keyifli sohbet için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, bu durağımızda inşaat hakkında konuştuk. Sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.